Haksızlığa uğradığını, haklarının gasp edildiğini, bunların bir şekilde telafi edilmesini gerektiğini düşünen herkese e, biz hitap edeceğiz ve herkesin sorunlarını çözmek için çaba içerisinde olacağız.
Orada kendileri o şekilde değerlendiriyor olabilir. Çünkü nihayetinde Aleviler de e, İslam peygamberine inanan, Allah'a, kitaba, peygambere inanan bir topluluktur. Ve onlar da e, büyük bir bölümü kendini İslam olarak kabul ediyor ve İslam içerisinde değerlendirilmesi gereken bir farklılıktır.
Yani aksi ispat edilmediği müddetçe Aleviler İslam toplumunun bir parçası. Bu anlamda ibadet yeri de camiler. Başka? Buyurun.
Girebilecek e, sayıda teşkilatı oluşturmak. Bu teşkilatları oluşturduktan sonra e, biliyorsunuz Türkiye'de siyaset yapmak çok pahalı bir iştir. E, teşkilatları oluştururken kurduğumuz e, yer, teşkilat kurduğumuz yerlerdeki teşkilatlardaki arkadaşlarımızla fikir alışverişlerinde bulunacağız, durum değerlendirmesi yapacağız. Bir yerlerde sadece seçime girmiş olmak için e, girme lüksümüz yok. E, bu kadar masrafı kaldırabilecek e, durumda değiliz. Bu nedenle e, kendi imkanlarımızı çok ekonomik bir şekilde kullanıp e, seçimde ciddi bir varlık gösterebileceğimize inandığımız yerlerde seçime girmeyi düşünüyoruz. Bunu şimdiden işte şu bölge bu bölge diye e, ayırmak doğru değil. E, her bölgede olabilir. E, kurucularımız kırk beş kurucunun arasında sekiz tane kadın e, arkadaşımız var. E, kurucularımız yedi ayrı bölgeye dağılmış durumda. Yani her bölgede, Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesinde kurucularımız var. E, evet, bugün burada kuruculardan e, bayan arkadaşlarımız aramızda yoklar. Fakat e, kadına e, bakış açımız e, olayın nereden bakıldığına bağlıdır biraz. Kadınlarımız bizim el üstünde tuttuğumuz, hatta baş üstünde tuttuğumuz başlarımızın tacıdırlar. E, onları e, herhangi bir şekilde ikinci sınıf olarak e, görmüyoruz veya zannedildiği gibi kadına bakış açımız olumsuz değildir. Programımız incelendiğinde bu husus net bir şekilde görülecektir. Hatta biz kadına pozitif ayrımcılık yapılması gerektiğine inanıyoruz. Ee, belki çok kişinin beklemediği bir orandır. Yani kırk beş kurucunun arasında sekiz tane kadın kurucunun olması bize göre diğer partilerle de kıyaslarsanız göreceksiniz, azımsanmayacak bir orandır.
İslamcılığı türünden ve etnik İslamcılık falan. Ve özellikle Hüdapar'ın daha çok Kürt arkadaşlardan e, yani oluşması Türk İslamcılarında bir olumsuz algı doğurma ihtimali var ve bu konuşuluyor. Bu algıyı ümmetçi olduğunuzu söylediğiniz için önemsiyorum. Bu algıyı ortadan kaldırmak için ne tür yol ve yöntemler e, içerisinde olacaksınız?
Takip ettik biz de basında yoğun bir şekilde işte Kürt İslamcılar veya İslamcı Kürtler şeklinde bazı söylemler gelişti.
Kürt İslamcı belki olabilir. Yani biz kendi etnik kimliğimizi örtmüyoruz, saklamıyoruz. Bununla ne övünüyoruz ne de utanıyoruz. Bu bizim seçimimiz değil. Bir Kürt anne babadan Kürt coğrafyasında doğmuş olmak bizim takdirimizde olan bir şey değil. Ee, bu aynı zamanda bir suç da değil. Biz ümmetçiyiz, ümmetçi bir bakış açımız vardır. Ama Kürt, e, Kürtçü İslamcı şeklindeki bir tanımlamayı e, biz doğru bulmuyoruz. İslam yalındır, sadedir ve katışıksız olmalıdır. Buna Türk İslamcı, Kürt İslamcı, Arap İslamcı, Laz İslamcı şeklindeki bir tanımlamanın İslam'ın saflığını e, bozduğuna inanıyoruz. Biz sadece Müslümanız, bu kadar. Yani bunun önüne veya arkasına herhangi bir sıfat eklenmesinden e, biz razı değiliz, rahatsız oluruz. E, evet, kurucuların büyük bir çoğunluğu Kürttür ama aramızda, e, kurucular arasında Arap da vardır, Türk de vardır. Bu bizim için e, önemli bir ayrım da değildir. Bize göre siyasi teşekküller, siyasi fikirler etrafında olmalıdır. Etnik temelde siyasi birlikteliklerin kurulmasının da doğruluğuna inanmıyoruz.
Merak ediyorum. Ee, birincisi Ergenekon davası. Çok kısa geçtiniz. Ee, tam olarak bakışınız nedir? İkincisi P K K, P K K'ya nasıl bakıyorsunuz? Ee, Türkiye'nin Suriye'ye, Suriye politikası yine son iki yıldır e, tartışılıyor. Ona bakışınız nasıl? Bir de e, zorunlu din dersi ve cemevlerinin statüsü. Bu konulara bakışınız nasıl?
Şimdi bizim Ergenekon'la ilgili olarak baştan beri tavrımız net. Devletin hukuk devleti olabilmesinin temel şartlarından bir tanesi şeffaf olmasıdır. Ve kendi koymuş olduğu hukuk kurallarına uymasıdır. Buna uymayan devlet yapısı hukuk devleti olarak kabul edilemez. Hukuk devletinde derin yapı söz konusu olamaz. Derin yapı varsa o devletin bir ayıbıdır ve vatandaş için de bir tehdit ve tehlikedir. Gerek Ergenekon, gerekse benzeri yapılar. Biz hiçbir derin yapının olmaması gerektiğini savunuyoruz. Devlet şeffaf olmalıdır ve kendi koymuş olduğu yasalara en başta kendisi uymalıdır. İnsanlar, halk bir başkasının zulmüne, hukuksuzluğuna karşı sığınacağı bir merci varsa o da devlettir. Ama bizzat bu zulüm devletten gelirse, hukuksuzluk devletten gelirse kime ve nereye sığınacaktır? Çok daha tehlikeli, çok daha vahim bir durumdur. Bu nedenle en başta devlet yasalara uymalıdır ve derin yapı kabul edilemez. P K K ister kabul edilsin ister edilmesin, bu coğrafyanın, bu ülkenin bir gerçeğidir.
Dolayısıyla ortada bir sorun vardır ve P K K bu sorundan doğmuştur. Bu sorunun hal olması bir an önce halledilmesi gerekiyor. Temel insani değerler ve İslami çerçevede sorun çözülebilir ve sorun çözülmesi halinde e, bahsetmiş olduğu programımızda belirttiğimiz kriterler göz önünde bulundurularak çözülmesi halinde P K K diye bir sorun da kalmayacak ve e, bu sorun çözülecektir. Biz ona inanıyoruz.